Türkiye'nin birçok noktasında insana benzeyen garip bir cisim görüldü. Kimileri bunu bir meteoroloji balonu, kimileri bir drone, kimileri ise dünya dışı varlıklara ait bir cisim olabileceğini iddia etti. Peki bu cisim gerçekten neydi ve hakkında neler söylendi? İnceleyelim. Türkiye bu cismi konuşuyor. Türkiye'nin birçok şehrinde gözlemlenen neredeyse takım elbise giymiş adam figürüne benzeyen görüntünün bir benzeri İstanbul'dan da rapor edildi. Havadaki nesne caminin üzerinde süzülerek gözden kayboldu. Bu anları kaydeden kişiler hayretlerini saklayamadı. Son dönemde Muş, Hatay ve Elazığ'da gözlemlenen gökyüzündeki nesneler sosyal medyada ilgi çekmeye devam ediyor. İskenderun'un Hatay ilçesinde de gökyüzünde tanımlanamayan nesneler gözlendi. İskenderun'un havasında beliren üç nesne otuz beş yaşındaki Ali Değirmenci adlı bir vatandaş tarafından kaydedildi. üç nesneyi gördüğünde heyecanlandığını belirten Ali Değirmenci, "Gökyüzüne baktığımda üç nesne gördüm. Adeta takım elbise giymiş gibiydiler ve havada asılı duruyorlardı. Bir süre onları kamerayla kaydettim ve sonra üçü de farklı yönlere doğru ilerledi. Aniden heyecanımı gizleyemedim" dedi. Garip cisimlerin görüldüğü bir diğer yerde Muş. Muş'un Varto ilçesine bağlı Küçüktepe köyü semalarında tanımlanamayan bir nesne görüldü. Koyunlarını otlatan bir çobanın cep telefonuyla kaydettiği nesne uçan bir insanı çağrıştırıyor. Nesnenin ne olduğuna dair kesin bir bilgi olmamasına rağmen gökyüzünde beliren nesne izleyicileri şaşırttı. Koyunlarını otlatan çoban Murat Koç nesnenin hareket ettiğini ve insan formunu andırdığını belirtti. Akşam saat on yedi civarında meralarda hayvanları otlatırken birdenbire havada bir nesnenin ortaya çıktığını fark ettim. Bu nesne siyah bir insan şeklindeydi. Nesneyi gördüğümde biraz heyecanlandım. İnsanların bunu görmesi için videoya kaydettim. Yaklaşık bir dakika boyunca nesneyi havada takip edebildim. Bu nesnenin araştırılmasını istiyorum dedi. Elazığ'ın Karakoçan ilçesine bağlı Okçular Köyü Avdelan mezrasında yine tuhaf bir nesne gözlendi. Sabah saatlerinde ilerleyen nesne Özgür Özcan tarafından cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Bu anlar sırasında tedirgin olan Özcan şaşkınlığını gizleyemedi. Peki tüm bu ne olduğu anlaşılamayan cisimler neden aynı dönemde ortaya çıktı? Bu konu hakkındaki iddialar neler? İlk olarak bunun bir meteoroloji balonu olduğu iddia ediliyor. Meteoroloji balonu atmosferdeki hava durumu verilerini toplamak amacıyla kullanılan bir araçtır. Balon genellikle yükseldikçe atmosferin farklı katmanlarındaki değişiklikleri ölçer ve bu verileri yeryüzüne ileterek hava durumu tahminlerinin yapılmasına ve meteorolojik analizlerin yapılmasına yardımcı olur. Balon yükseldiği belli bir noktada patlar ve üzerindeki sensörlerin bulunduğu parçalar paraşütle yere iner. Bu sayede atmosferin farklı yüksekliklerindeki hava durumu verileri toplanmış olur. Fakat bu cisimlerin bazı açılardan alınan görüntüsü pek de standart meteoroloji balonuna benzemiyor. Ancak farklı ve yeni bir modeli olabilir.
Bu cisimler hakkında diğer bir iddia ise NASA ve SpaceX gibi şirketlerin araştırma için görevlendirdiği insansız dronlar olabilir. Ayrıca bu araştırma meteorolojik veya istihbari olabilir. Diğer iddia ise zayıf bir ihtimal de olsa bu cisimlerin dünya dışı varlıklara ait olabileceği. Fakat herhangi bir delil bulunmamaktadır. Peki sizce bu cisimler ne olabilir? Yorumlarda mutlaka yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.